Herkese merhaba. Bugün sizlere İsviçre menşeli çelik kalitesiyle sınıfının bir numarası olan Felco marka iki yüz otuz Anvil tip kalın dal budama makasını tanıtacağız. Kesme çapı kırk milimetre olan bu makasın güçlü çelik düz bıçağı ve anvilin birlikteliği sayesinde sert ve ölü dalları kolaylıkça kesmenizi sağlar. Alüminyum saplar makası rahatça kavramanızın yanında kullanım kolaylığı sağlar. Yaratıcı dişli sistemi elleriniz için yüzde altmış beş daha fazla güç sağlar. Bunun yanı sıra hafif yapısı ve seksen santimetre uzunluğundaki sapları baş hizanızın üzerindeki dalları dahi rahatça kesebilmenizi olanak sağlar. Ürünümüzü merak ettiğiniz diğer tüm özellikleri için Semak web sitemizi ve yetkili bayilerimizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.